Far paleti aldım. Bu arada beni tanıyanlar bilir. Ben asla far kullanmam. Çok nadir kullanırım. Böyle aşırı nadir kullanırım yani. Sevmem çünkü. Ama artık 21 yaşındayım. Dedim ki ben de far kullanmam gerekiyor. Benim de <laughs> kullanmam gerekiyor. Neden olmasın dedim. Ve bir adım attım fara yönelik. İlk adımım bu paletle oldu. Revolution. Ne altsa. Bir palet daha aldım ama kendileri yok. İnşallah şunun içindedir. Şöyle bir şey daha var. Şunun içindedir, evet. Umarım güzeldir yani. Güzel mi sizce bilmiyorum. Yani kullanmayı biliyorum açıkçası. Mesela tek bir far kullanmam herhalde. Karıştırırım. Onları da hep arkadaşlarımdan, makyaj videolarından falan biliyorum yani. Kendim hiç kullanmıyorum far. Göz kapağımı böyle koyu gösteren bir şey sevmiyorum. Zaten diyorum koyu. Bir de hani kahverengi falan sürüyorlar ya, işte çürük gibi duruyor böyle gözümde. O yüzden böyle bir ısınamıyordum fara karşı. Ama yavaş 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 yavaş. Yani renklileri sürüyordum arada, bir yalan yok ama bu tarz çok nadirdi yani. Isınmaya çalışıyorum. Pudra fırçası aldım çünkü bir pudra aldım. Göstereceğim. Ay, bu arada makyaj malzemelerini de yavaş yavaş gösteriyorum. <clears throat> Yine bir yüz temizleme jeli aldım. Bu da Bepanthen'in bu da çok fazla Trendyol'da falan öneriliyordu. Bir de kız arkadaşlarım falan da dedi. Ben bu arada özel gün dönemlerinde falan olsun veya stres, sinirli olduğum dönemde olsun çok çok böyle aşırı derecede yüzümde kabuklar oluşuyor böyle. Pütür pütür bir şeyler oluşuyor. Gitmiyor yani. Ne yaparsam yapayım. Bu iyi geliyor falan dediler. O yüzden aldım. Bu da göz makyaj temizleyicisi. Daha rahat olur diye ayrıyetten göz için alayım dedim. Mor şampuan aldım. Ben yaklaşık 4-5 senedir falan sarı saçlıyım. Sarı saç kullanıyorum ve mor şampuanı asla abartmadan kullanıyorum. Yani çok minicik kullanıyorum. Böyle bir 2 dakika falan bekletiyorum ki turunculaşmasın. Hani çünkü rengine çok önem veriyorum. Yani böyle turuncu asla saçlarımın aralarında turuncular olmuyor. Mesela boya akıyor, akıyor, akıyor. Atıyorum bir ay boyamaya gitmedim diyelim. 3 hafta, bir ay falan. Akıyor. Böyle bir cırtlak bir sarıya dönüyor ama gene turunculuk olmuyor içinde yani. Neden? Mor şampuanı. Marka fark etmiyor. Mor şampuan alın. Fındık tanesi kadar falan yani böyle kullanın ama. Yoksa çok küllü olur yani. Çok kötü olur. Grileşir, yeşilleşebilir falan. Sarıya dikkat edin. <clears throat> Bunu da şampuan almışım normal.
Ben de sizi seviyorum. <laughs> Gitme buradan. Yine bir diş macunu almışım. Takmışız dişlere kafayı. Sağlıklı dişler, sağlıklı gülüşler. Bu pastelin şeyini, bronzerını kaybetmiştim. Bu benim size sürekli yıllardır falan, <laughs> yıllardır, sanki bir senedir yokum burada. Bir senedir size övdüğüm bronzer bu. Pastelin. Minnacık bir şey ama çok güzel işe yarıyor yani. Çok güzel işe yarıyor. Çok güzel bir bronzer. <clears throat> Bunu gidin alın. Bunu gerçekten gidin alın bu arada bak. Çok tatlı, minicik ve bitmiyor. Bitmiyor yani. Notun bir şeyini almışım. Neyini aldığıma bakacağız. Tolga'yı üzme. Ya ben Tolga'yı bile isteye üzer miyim ya? Böyle ciddi bir kavga olmadı ki aramızda yani. Ya. Oturduk, 30 bin kişi aldıklarına bakıyor. <laughs> Evet. Bu pudra. Evet, bu pudra. Tam bunu açmaya gerek yok. Bu pudra. <sighs> Bir de bunun içinde de makyaj malzemeleri olması gerekiyor. Evet. Doğru. Flormar'ın şöyle bir eyelinerını aldım. Ben bu arada kullanmadığım eyelinerlardan aldım. Denemek için belki dedim çok iyi bir eyeliner bulurum. Birkaç tane eyeliner aldım. Bunu deneyeceğim. Flormar'ın eyeliner'ı. Bu ojeyi aldım. Çok tatlı. Rengi çok tatlı değil mi? Bak numarasını da söyleyeyim hemen size. 54. Çok güzel. Çok tatlı. Bunu süreceğim. Ya da sürmeyeceğim.
Kaş kalemi. Yani bundan çok şüpheliyim ya. Nasıl olur acaba? Rengi olmaz gibi geliyor. Bakayım. Şu bronzer nerede? Onun aynasına bakayım. Merak ettim. <clears throat> Biraz koyu ama güzel. Kaşımın şekli bozuldu. Alacağım onu ben yayından sonra. Yok ya, iyiymiş. İyiymiş, güzelmiş, tamam. Farklı. <clears throat> Bu ruju aldım. Bunun rengine bakacağım. Bu yayın aldıklarımı gösteriyorum yayınıdır. Programla ilgili konuşmama yayını. <laughs> Yani lütfen arkadaşlar. İzlemek istemeyen çıksın. Şu an başka bir şey yapıyoruz. Siz de boşu boşuna yoruyorsunuz kendinizi. Ben yormanızı istemiyorum. Hatice teşekkür ederim. Oje çok güzel. Mor şampuanı bir daha göster. Mor şampuan. Bu. Bu aşkım. Evet. Yorumlara bakmamak <laughs> en iyisi diye düşünüyorum şu an arkadaşlar ya. Arkadaşlar! Ruju deneyecek misin? Tamam deniyorum. Yorumlara tutuldum. Ama şu an dudağımın üstünde ruj var. Dur şuramda göstereyim. Böyle bir rengi var. Nasıl? Nasıl?
Sizce? Bir daha göster. Böyle. Bu şeftali mi? Aa, hoş geldin. Sana biraz tripliyim. <laughs> Tripliyim ama hadi. Bakın. Ben de anlamadım şeftali mi değil mi? Hoş geldin Tolga Kandemir. Burada bir şeyler gösteriyorum. <laughs> Keyif alır mısın acaba <laughs> şu anki yayından? Evet. Neyse, konsantrasyonumuzu bozmayalım. Aldıklarımızı göstermeye devam edelim. Beyaz göz kalemi aldım. Çünkü artık normalde yaptığım makyajları <coughs> yapmak istiyorum. Hani renkli eyeliner sürüyordum böyle altına beyaz göz kalemi falan. Bu tarz şeyler. Rujları göstereyim. Rujları göstereyim. Tolga rujları gösteriyor. <laughs> Tolga. İzle. Ben sürüyorum ama sonuçta sende de oluyor bu. <laughs> Yanağında taşıyorsun bütün gün. O yüzden bu seni de ilgilendiren bir yayın. Bak buraya. Nasıl bu renk? <laughs> Bu renk nasıl? Yakışır mı yanağına? <laughs> Cemre teşekkür ederim. Ya bunları açmak üf, gerçekten ya. Sağ ol. Neyse bunu açamıyorum. Kolay açılanları gösterebilirim. <clears throat> Çok hızlı akıyor. Gerçekten şu an o kadar hızlı akıyor ki chat. Göremiyorum bile. Neyse ya işte bu da kırmızı bir dudak kalemi. Kulübe gidiyor musun? Şimdi şöyle arkadaşlar, ben normalde de çok kulübe giden bir insan değilim. Yani çok nadir giderim. Gittiğimde de arkadaşımın kulüplerine giderim genelde.
Ve böyle 2-3 kişi arkadaşça lojada öyle takılırız. Ben alkol de sevmem öyle. Çok da nadir giderim. Ama şimdi sevgilim varken de gitmeyeceğim. Değil mi? Yani sevgilim varken ne alaka kulüpte yani? Hem tanıyan insanlar var. Niye kendini riske atasın? Neyse bunu açamadım. Bunu açacağım ama. Bunu açacağım ama. Evet, bunu açacağım. Bu Maybelline New York. Bir tane kız vardı ya, Maybelline New York. Gloss yok mu? Gloss aldım diye hatırlıyorum. Dur bakacağım. Bakacağım, ona da bakacağım. Bekleyin. Sadece şu paketleri siz nasıl açıyorsunuz? Yani ne bu ya? Bunları yayında bu... Arkadaşlar nasıl açıyorduk biz bunları yayında? Önceden. Artık niye açamıyoruz? Tırnağım yokken ben hiçbir şey açamıyorum. Bana tırnak lazım. <laughs> Tırnak lazım bana. Yok yani bu kısalarla hiçbir iş yapamıyorum ben. O kadar alışmışım ki uzun tırnaklara. Niye yaptırmıyorsun? 3 saat. Gidiyorum 3 saat yani. Günümden 3 saat gidiyor. Üşeniyorum. Ne yapayım? Üşeniyorum yani. Ben de bilirim gidip en güzel tırnakları yaptırmayı. Evet. Yeni rengimiz. Ay nasıl? Çok güzel ya. Ama sanki şunun aynısı. Ya ben hep aynı tonlarda şeyler alıyorum. Aynısı ya. Bir tık koyusu sadece. Çok güzelmiş ama. Gerçekten. 630'muş şeyde numarası. Üzüldüm. Aynısı çünkü. Concealer aldım. Bu da mı ruj? <clears throat> Tolga çok havalı ya. Gidiyor gidiyor sürekli. Yayından. Bu da aynısı bence. Biliyor musun? <clears throat> Bu da Note'un.
Gitme buradan. <laughs> Sen olmadan ben asla. Açıl dedim. Açılmıyor ya. Neden açılmıyor ya? Arkadaşlar. Neden açılmıyor? Önerdiğim nemlendirici. Dur, nerede o? Yani gerçi kullanmadım ki, niye önereyim? Dur bir onu bir kullanayım. Şu an aldığım nemlendiriciyi bayağı övüyorlar ama kullanmadan övemem hiç. Reklam değil, bir şey değil. Niye kullanmadan öveyim? Bu arada var ya, o kadar çok reklamı almıyorum ki. Saçma sapan şeylerin reklamları geliyor. Neyi kullanabiliyorsam, neyi işime yarıyorsa veya neyi kullandıysam onu öneririm yani. Para için böyle saçma sapan şeyleri size tanıtmıyorum. Storylerde vesaire, başka bir yerde olsun. Neyse. Evet. Bu da bunların aynı sülaleden bir renk. Aynı sülale. Yani. Baksanıza. Hangisi daha güzel? Lan efektim oynadı. Hangisi daha güzel? Bence de 2. Ben de 2'yi beğendim. Ya ben cidden ne bu ya bu kadar? Bitmiyor. <laughs> Bu kadar uzun olacağını tahmin etmemiştim bu arada. Kontür aldım. Ha, çift taraflı kontür, tamam. Hatırladım. Bu da çift taraflı kontür şeysi arkadaşlar. Evet, lip gloss. Gelelim lip gloss'umuza. Ben bu markadan alışveriş yapmıyorum normalde. Ama Rossmann'da vardı. Yani bayağı da ürünler gitmiş yani. Güzel dediler bu lip gloss'a. Bakalım güzel miymiş? Lip gloss ince çizgimizdir. Bakalım. Hak ediyor mu? Bu dudağımın böyle çok az kenarlarına süreceğim. Yani biz ne lip glosslar gördük.
Bilemedim ya. Bilemedim ya. O kadar da iyi değil. Yani daha iyi glosslar var biliyorsunuz. Önermeyeceğim o yüzden. Geç. Bakalım. Bu da Note'un bir ruju büyük ihtimalle. Evet, Note'un benim sürekli kullandığım kırmızı ruju. <clears throat> 14 numara. Ben kırmızı görüyorsanız dudağımda budur yani. Farklı bir kırmızı kullanmıyorum. Genelde bunu kullanıyorum hep. Bu ne? Highlighter. Bu Note'un highlighter parlatıyor mu çok merak ediyorum. Var mı kullanan? Note'un highlighter'ını kullanan var mı? Makyaj temizleyiciyi gösterir misin? Gösteririm tekrar aşkım. Tamam. Bu. Klasik. Üf, çok zor ya açmak. Önceden açabiliyordun abla. Evet, önceden açabiliyordum ablacığım ama artık açma şeyimi kaybettim. Yeteneğimi. <laughs> O öncedendi. O tırnaklarım varken de. Tırnaklarım yok ya. O yüzden artık sanırım tırnak yaptırana kadar alışveriş yayını açamayacağım. Makasla kes. Makas yok ya. Neyse geç. Bununla geç. Keşke aldıklarım videosu çekseydin. Aldıklarım videosu yani onu belki kombin falan ne bileyim. Yok ya. Aldıklarım videosu. Bunlar da çekilmezdi bence.